Türkiye'nin öncü eğitim kuruluşlarından, Türkiye'de kalkınmanın yolunun eğitimden geçtiğini savunan Cumhuriyet kadrolarının heyecanla başlatmış olduğu Köy Enstitüleri projesinin önemli bir ayağı olan köy enstitülerine öğretmen yetiştiren Hasanoğlan uzun yıllardır bakımsızdı. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'na Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak başvurduk. Bunun üzerine buranın röleve, restitüsyon ve restorasyon projeleri için çalışmalara başladık. Cumhuriyeti ve ülkeyi kalkındırma yolunda nice insanlar yetiştiren böylesine önemli bir eğitim kuruluşu için yapacağımız restorasyon projesinin bu felsefi altyapısında birlikte oluşturuyoruz.